Amına kodumun kızı. Benim videoma hakaret etme gibi bir hakkın yok senin. Sikerim seni burada. Hayırdır amına koyayım. Bana öyle emir vermiş gibi konuşma. Ağzının ortasına bir çarparım yere yapışırsın. Amına kodumun zarganası. Şimdi sizi yağlı yağlı sikeceğim. Bugün yağlı yağlı günü arkadaşlar. Yani bu ne demek oluyor? Önceki çekmiş olduğum videolardan daha sert bir video olacak. O yüzden hazır olun. Ama öncesinde videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Like'larınız bu yolda çok önemli. Bu sayede video geniş kitlelere yayılabilir. İletişim için aşağıdaki bağlantıdan Discord sunucuma katılabilirsiniz. Bu amına koyduğumun Shizuka'sı ne yapmış arkadaşlar biliyor musunuz? Benim bahsettiğim sorunları çözmek yerine veya animanı düzeltmek yerine gitmiş beni anime sunucularından banlatmaya çalışıyor. Amına kodumun kızı bak, ananı avradını sikerim senin orospu çocuğu. Siktimin kızı bana iftira atıyor. Ne diye? Pedofiliymişim diye. Lan senin ölmüşünü sikerim amına kodumun kızı. Bak beni delirtme, salak saçma iftira atma, ağzını yüzünü sikerim senin orospu çocuğu. Ona ettiğim küfürleri insanlara sanki ondan hoşlanıyormuşum, onunla sexting yapmaya çalışıyormuşum gibi anlatmış. Amına kodumun salağı seni. Seni sikeceğime duvara attırırım amına koyayım. Aklınca bana karşı çamur at izi kalsın mantığını kullanıyor da bu salağın benim hakkımda söylediklerine inanmayın arkadaşlar. Önceki atmış olduğum videolarımın hepsi kanalda duruyor. Hiçbiri silinmedi. Gidip onlara bakabilirsiniz. O videolarda Shizuka'ya karşı neler söylediğimi ve bu söylediklerim üzerinden nasıl algı yapmaya çalıştığını daha iyi anlayabilirsiniz. Zaten bu kız on yedi yaşında arkadaşlar. Bir sonraki sene on sekiz yaşına gelecek. Hadi abicim büyü de gel. Ve bir daha böyle salak saçma bir iftira doyarsam sizin gelmişinizi geçmişinizi sikerim. üç dört gün önce Discord sunucumda bir tane kızla konuştum. Discord sunucumda konuştuğum kız bana dedi ki insanların hakkını sen niye savunuyorsun? Bırak kendileri savunsunlar. Ben de aynı şekilde dedim ki eğer ki bu insanlar kendi haklarını savunmaya çalışsalar bile maksimum yapabilecekleri şey yönetim kadrosuyla konuşmak olur ki bu konuşmanın sonucunda yüzde yüz haksız çıkacaklarını ve kabul edilmeyeceklerini bildiğim için onlara yapılmış olan ipnelikleri de video içerisinden söylüyorum işte. Çünkü bu insanların sesini duyurabileceği adam akıllı başka bir yer yok. Bu işi benim haricimde yapan başka kimse de yok. Amına koyduğumun ozonyasıyla gidip konuşsanız amına koyayım, kendi yetkilisini savunacak amına koyayım. Gelip de tanımadığı bir kişinin lafını sözünü dinleyip de kardeşim yetkilimin söyledikleri sikimde değil, sen yüzde yüz haklısın, hadi geri gel sunucuma demeyecek. Veya size özür dilettirip de geri sunucusunu alacak. Ve haklı olduğunuz bir konu içinde özür dilemek sizi aşağılamaktan başka bir şey değil. İşte bu yüzden kendi sorunlarımı anlatırken sizin sorunlarınızdan da bahsetmeye çalışıyorum videomun içerisinde. Ve hayır, bu eziklik falan değil. Kendi sorununuzu dile getirmek gayet de yapmanız gereken bir şey. İsterseniz bana söyleyebilirsiniz, isterseniz gidip de <laughs> Ozonya'yı söyleyebilirsiniz. Ama panelci değilseniz Ozonya sizi reddedecektir. Bunu da unutmayın. Şimdi arkadaşlar size bir soru sormak istiyorum. Discord sunucusunda panelcilerin olduğu bir sunucu sizce güvenli midir yoksa değil midir? Bu sorunun cevabı benim için değildir. Yani evet Ozonya, Animan'daki safe tagını kaldırabilirsin. Ananı sikeyim, şimdi fark ettim oğlum. Safe'in yanında iksir işareti var. Lan yoksa Ozonya iksir golemi mi oynuyorsun? Neyse. Çünkü artık Animan güvenli bir yer değil. Sunucunuzun içerisinde panelciler var. Ve bu panelciler yönetim ekibinize kadar çıkmış. Oğlum sen salak mısın? Ciddi ciddi sen panelcilerin olduğu bir ortama güvenli diyebiliyor musun amına koyayım? Şey mi yapacaksın? Sunucudan banladığınız elemanların panelleyip datalarını mı çıkartacaksınız amına koyayım? Yani güvenli tagını kullanarak bile kendinizle çeliştiğinizin farkında değil misiniz oğlum siz? O zaman gelelim büyük bombaya. Ozonya bir panel sitesine kayıtlıymış. Bu ekran görüntüsünde Ozonya'nın da panel kullanan bir kullanıcı olduğunu görebilirsiniz. Belki de bu kişi Ozonya değil ama bana kalırsa sunucusunda panelci bir adamı tutan kişi panel de kullanıyordur. Bir sunucu sahibinin panel kullanmasından daha ezikçe bir şey yoktur arkadaşlar. Bunu unutmayın. Pardon, daha ezikçe bir şey var. O da panelcilerden emir almak amına koyayım. Şu yazının aynısını ben yazsam bana derdi ki amına koyayım. Yok ekran kaydım var mı? Yok ekran görüntüm var mı? Ekranda yarram var. Ve bu yarrak sana girecek Ozonya. Panel dediğimiz şeyin çıkma amacı zaten sanal ucubelerin kendi egolarını tatmin etme amacıdır. Ve Ozonya da aynı ezikliğe sahip bir adam olduğu için o da panel kullanıyor demek ki. Animan güvenli bir yer değil. Animan'ın kurucusu direkt panel kullanıyor amına koyayım ya. Dikkat beyler, on saniye sonra datanız çıkabilir. Yapmış olduğum eleştiri ve gömme videolarına karşı Ozonya sizce ne yaptı biliyor musunuz? Panel mi satın aldı? Olabilir. Animan sunucusunu mu geliştirdi? <laughs> Kesinlikle hayır. Ama yaptığına emin olduğum bir şey var. Benimle makaron diye dalga geçiyor. Yani Ozonya, bana makaron lakabını takıyorsan, yani benim adımla alay ediyorsan, ben bu hareketten şunu anlarım. Sizi tatlı tatlı sikmemi çok seviyorsunuz değil mi? Gelin az daha sikeyim sizi. Ama tatlı tatlı değil. Yağlı yağlı sikeceğim. İlk önce şu salağa bir cevap vereyim. Animan'dan gelecek olan primi sikeyim. Animan'dan prim gelmiş gelmemiş umurumda değil amına koyayım. Benim yaptığım şey Animan'ın bir bok çukuru olduğunu insanlara göstermek. Buraya toplanan insanların amacı da bu bok çukurunu fark edip bana yaşamış olduğu sıkıntılarını anlatmaları. Genel olarak geçmişten de günümüze de Animan'ın ne kadar sikik bir yer olduğundan bahsediyor hepsi. Haklarının yendiğinden, torpilli adam kayrılmasından, Eivor'un sırf sikinin keyfinden dolayı insanların aynı yetkide takılı kalmasından, hepsinden bahsettiler bana amına koyayım. Yani şu videolarımdan bir şey anlayın da kendinize ders çıkartın orospu çocukları. Kendinizi düzeltin biraz amına koyayım. Şu adamın etrafında toplanıp mutlu etmeyin şu lavuğu. Kendinize yazık diye yazmış. E ne yapsınlar kanka, animana mı <laughs> gelsinler? <laughs> <laughs> Ulan amın evlatları. Sizin sunucunuz hakkında o kadar laf söyledim ben amına koyayım. Hangi birisine cevap verebildiniz? Orospu çocukları hangisini yalanlayabildiniz? Bütün yetkililerinize sordum neredeyse ve hiçbiriniz de adam akıllı cevap veremediniz eleştirilerime. Çünkü siz de biliyorsunuz ki animan bir bok çukuru ve söylediklerim de haklıyım. Çünkü sizin bana verebildiğiniz tek cevap toksiklik yapmak veya bana iftira atıp adımı pedofiliye çıkartmak. Başka hiçbir şey değil. İşte bu kadar zavallı durumdasınız. Sizi nasıl derinden siktiysem etkilerini en derinden hissetmiş olmalısınız ki kuduz köpek gibi üstüme saldırıyorsunuz. İlk önce söylediklerime bir cevap verin, ondan sonra arkamdan atıp tutmaya devam edin. Ayrıca Discord sunucuma da yan hesaplarınızı sokmaya çalışmayın. Benim Discord sunucum sizin sunucunuzun aksine dokuz bin üyeden oluşan bot topluluğu değil. Hepsi gerçek üyeler ve hepsini de tanıyorum. O yüzden denemeyin bile. Kendi hesabınıza girin. Zaten banlanmıyorum. Merak etmeyin. Sizin gibi ibnelikler yapmıyorum ben. Ama Shizuka bir daha girerse o amını yaracağım artık, az kaldı. Bu ne orospu çocuğu, sunucudan gir çık gir çık yapa yapa çocuk oyuncağı mı bu? Sikik. Eşcinsel Shizuka. İnsanlara böyle laflar söylüyorsun da senin de ne kadar ezik bir insan olduğunu biliyoruz. Lezbiyen ilişkilerinde ne kadar altta olmak istediğini artık izleyiciler de biliyor. Ve Dia'nın söylediği şeyler de bence yüzde yüz haklı. Senin gibi bir orospu çocuğuna az bile söylemiş. Hele Dia'nın son yazdığı son yazıda ne kadar zavallı olduğunu belli oluyor. Hadi Shizuka, sana bir öneri vereyim. Hani sen ucubesin ya. Cips Urasama da ucube. Bence sizden olur. Hani onun da var birazcık yatkınlığı lezbiyen ilişkilerine. Senin de var. Yanlış anlamayın, benden size bir tavsiye bu. Ben sizi şipliyorum. Hadi sevgili olun hadi.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa.